Evet sevgili hocam, yine sizinle beraberim. Ben dün akşam sizin bakın şu ritüelinizi yaptım. Evet, bunu yaptım dün gece. Ve gece saat 3 mü 3.30 muydu ne, böyle uyandım. Tabii kafamda düşündüğüm kişiyi gördüm rüyamda. Ve o benim oğlumdu. Şimdi anlatacağım ufacık bir hikaye var. Benim oğlum 21 yaşında. Bizimle beraber kalıyordu. Ondan sonra kız arkadaşı köyde kalmak istemedi. Onlar bizden 40 kilometre uzakta bir şehre gittiler. Yani 40 kilometre fazla değil. Yani diyeceğim kendi evini bıraktı. 40 kilometre kız arkadaşıyla bir ev kira tuttular. Ayda 800 euro ikisi beraber evi ödüyor, ev kirası veriyorlar. Şimdi diyeceksin ki hocam tamam da senin canını sıkan ne? Kız arkadaşıyla taşınmış. Evet, güzel kız arkadaşını aslında ben de seviyorum. Kötü bir insan da değil aslında. Ve benim oğlum ve kızım Allah'ıma şükürler, çok şükürler babaannesinden ve dedelerinden ev kaldı. 3 katlı. Kızım şimdi orta şeye taşındı. İkinci kata. Üçüncü katta da oğlumun kendi evi var. Anlatacağım yani kendi evi var. Kendi evini bıraktı, yuvasını bıraktı. Kocaman saray gibi üçüncü kattaki evini gitti. Ayda 800 euro kız arkadaşıyla ev kirası veriyorlar. Ve ben buna çok üzülüyorum. Yani hanımefendinin kız kendisi de 21 yaşında, yani o kadar da şey değil, bacaksız. Tabii ne dersin hocam? Sevgi işte, sevgi. Evet sevgi, ben sevgiye karşı bir şey söylemiyorum. Ama sen kendi evini, kendi yuvanı kira ödemiyorsun. Bağın, bahçen var, her şeyin var. Yani hiç o yaşta kimsenin olmayacak şeyi var. Her şeyi bıraktı oğlum. Ablası gitti. Geçen sene gitti. Ve işte diyeceğim yani. Ben de işte bu güzel ritüelinizi yaptım dün gece. Çok üzgün olduğum için. Ve oğlum bu gece bana geldi. Dedi ki anne ben 7. ayda eve geri geleceğim dedi. Kendi evime geri geleceğim dedi. İnanıyor musun hocam? Mayerciğim, canım.
Uyandım böyle böyle acayip, bak şu an bile gözlerimden yaş akmaya başlayacak. Sana dua ettim. Biliyorum tabii ki diyeceksin ki 7. aya kadar daha çok. Hayır. Benim için bir günlük. Yani o, çünkü biliyorum %100 değil. 1 milyonda yani ki benim oğlum gelecek. Artık kızla mı gelecek, yalnız mı gelecek orasını Allah bilir. Onu yukarıya Allah'a bırakıyorum ben. Yani diyeceğim, yani bu kadar büyük bir mucize ki bu ritüeli yaptım koluma, hemen oğlum rüyama girdi. Yani bayağı da geç de uyumuştum çünkü senin kanalını dedim, belki dedim gece yine kalkarsın uyuyamazsın dedim. Cebim elimde böyle tutarak bakıyordum yani. Ondan sonra da uyuyakalmışım. Saat böyle Almanya saatiyle 12.30 1'e geliyordu. Aa dedim orada şimdi 2'ye falan geliyordur artık, şey olmaz dedim, çıkmaz dedim bizim hocamız. Ondan sonra diyorum ya uyuyakalmışım, saat 3-3.30 arası işte oğlum geldi bana bunu söyledi. Anne ben 7. ayda geliyorum dedi. Ve ben de o saatte uyandım ve Allah'a dua ettim ilk önce, ondan sonra da sana dua ettim hocam. Allah senden razı olsun ve İnşallah yarın bir gün kitaplarım gelecek. Bakımım yani. Çok meraklıyım. Meraktan çatlıyorum zaten. Posta posta yani. Postacıların arkasından koşuyorum sanki. <laughs> Neyse işte bütün ritüellerini yapacağım. Her şeyi öğreniyorum. Sabah akşam yani her şeyini öğreniyorum. Ve herkese de yani söylüyorum buradan. Allah karşımıza dünyanın çok güzel bir insanını çıkarttı. Ve ben çok mutluyum. Ve kendisini de çok seviyorum. Ve kendisiyle konuşmak da Allah'ım nasip etti. Yazışmak da nasip etti. İnşallah daha da daha da çok eder. Ediyor da yani. Allah'ım ondan razı olsun. Allah'ım onun ailesini korusun. Allah'ım onun dileklerini kabul etsin ve Allah'ım onun gücünü daha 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 çok artırsın ki biz de ufaktan ufaktan, birazdan birazdan ondan öğrenerek öğrenerek biz de biraz biraz o seviyeye gireriz inşallah. Çünkü bende de medyumluk var. Onu hocamız kendisi de biliyor. Kendisi de söyledi. Allah ondan razı olsun ve çok çok öpüyorum.